Hasret sona erdi. Suyumuza kavuşuyoruz.
Çok memnunuz, çok. Hem de nasıl, hem de nasıl.
Burası Karacaören Mahallesi'ne bağlı Asar Deresi'ndeyiz. Burada yaklaşık 200 tane hanemiz var. Burada hiçbir şekilde içme suyu yoktu. Muhtarlarımızdan ve vatandaştan gelen talepler doğrultusunda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatıyla yaklaşık 10 kilometre 110'luk HDP boru, 8 kilometre 63'lük HDP boru, toplamda 18 kilometre içme suyu çalışması yapıyoruz. Maliyet olarak da 6 milyonluk bir yatırımımız var burada.
Dinamamız vardı şurada aşağıda. Mesela bazı ceylanlar gidiyor, suyumuz olmuyor. Suyu karşılardan getirmek zorunda kalıyoruz.
Yıllardır çekiyorduk. Şu anda döşeniyor. Mutluyuz.
Suyumuz vardı ama bu su başka.
Suyumuz geliyor, çok mutluyuz, sevinçliyiz.
Bizi suya kavuşturduğun için çok teşekkür ederim Muhittin Böcek Başkanımıza.